Survivor'da yine bir dokunulmazlık oyunu. Kazanan All Star takımı tebrik ediyoruz. Artık Best Of'un da bayrağına kalan bir oyun oynandı ve sonucunda Sevgi yazılmış oldu. Sevgi zaten kendini yazdırma taraftarıydı. Yani yazdırma taraftarı değilse bile artık dedi ben gidebileceğim son noktalardan birindeyim diye kabulleniş vardı. Ama bu kabulleniş onun için bir son değil. Çünkü ben bir iki hafta daha gidebileceğini düşünüyorum Sevgi'nin. <laughs> Arkadan bir kumanda geldi. Evet, şundan da bahsetmek istiyorum. Artık Sedat abi, Volkan düellosu, Volkan nereden çıktı? Volkan Yusuf düellosu göreceğiz. Bir an hatlar karıştı <laughs> bende. Kumandayı görünce burada. Yusuf mu elenir, Volkan abi mi elenir? Sanki Yusuf'un atışları birazcık daha düşük gibi görünüyor. Şu son düzlükte artık. Ama tabii ki atışlara da bağlı. Onun dışında gelelim Ayşe Batuhan Yusuf gerilimine. Biliyorsunuz ki Ayşe ile Yusuf da cezalarını aldılar. Artık Acun abi de dedi, siz dedi nasıl bir takımmışsınız ya dedi. Hani bütün kural ihlalleri bu takımda diye All Star'a biliyorsunuz ki ödül verdi Acun abi. Hakkaniyetli bir şekilde. Onlar da ödüllerinin tatlarına bakacaklar. İletişim kuracaklar aileleriyle. Onlar için iyi oldu ama Gönüller takımı yapacaklarını yapmışlar. Bütün kural ihlalleri bu sene buradan patlak vermiş yani. Bunu da artık Ayşe'nin burada Almeda'nın gitmesinde payı var mı yok mu bilmiyorum. Çünkü kız kesinlikle ve kesinlikle benim payım yok diyor. Kendine bu kadar güvenen bir tavrı var. Operasyon düzenlenmiş diyor Batuhan'da. Gerçekten bu operasyon düzenlendi mi? Ya muhtemelen düzenlendi ama daha önce yolu bildikleri için ekibin ve bunları yapma potansiyeli olduğu için tekrardan böyle bir şey düzenlemiş de olabilirler. Bu da bir seçenek. %50-50 bir seçenek var zaten. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda görüşelim mutlaka. Hoşçakalın.